Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Savcıdan Başkan Erdoğan'la ilgili skandal talimat. Cumhuriyet Savcısı Fatih N'nin Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın T C kimlik numarasını yanında çalışan katibe vererek UYAP sisteminden bir soruşturma dosyasına taraf olarak ekleme butonuna basmasını istediği iddia edildi. Skandal olay İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca yaşandı. İddiaya göre İstanbul'da daha önce hakkında FETÖ soruşturması yürütülen Cumhuriyet Savcısı Fatih N, yirmi bir Eylül'de birlikte çalıştıkları kadın zabit katibi E K'ye "Sana bir T C kimlik numarası vereceğim, gir bakalım ne tepki vereceksin" dedi. Savcının verdiği kimlik numarasını UYAP üzerinden o sırada çalıştıkları soruşturma dosyasına taraf olarak ekleme butonuna giren zabit katibi, gördükleri karşısında şok yaşadı. T C kimlik numarasının Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a ait olduğunu ve kimlik bilgileri ekranında gören katip E K, şüpheli ya da mağdur olarak işleme devam etmeden hemen ekranı kapattı. Gördüğü bilgiler karşısında şaşkınlık yaşayan katip E K'ye, Cumhuriyet Savcısı gülmekle yetindi. Paniğe kapılan ve başıma bir şey gelir mi diye soran katibe, Cumhuriyet Savcısı Fatih N, "Hiçbir şey olmaz, olsaydı ülkede adam kalmazdı, sana bir şey sorarlarsa savcım istedi dersin" cevabını verdi. Yaşadıkları karşısında şaşkınlık yaşayan katip E K, durumu İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına bildirdi. Savcılık, ifade sonrasında hazırlanan raporu Hakimler ve Savcılar Kurulu'na bildirirken, iddialar hakkında soruşturma izni verdi. Olayla ilgili soruşturma açıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.